Murat Bardakçı, Mısır Başmüftülüğü bin dört yüz elli üç için önceki gün işgal dedi, dün Nil'in meşhur dansözleri gibi kıvırmaya çalıştı ama bir türlü beceremedi. Mısır'da bir zamanlar bir Fifi Abdu rüzgarı eserdi. Esmer güzeliydi, sadece Mısır'ın değil, Orta Doğu'nun en meşhur ve en takdir gören dansözüydü ve belini kıvırtmasının ve göbeğini titretmesinin eşi emsali yoktur denirdi. Öylesine meşhurdu ki sadece Orta Doğulular değil, Kahire'ye gelen Batılılar bile Fifi Abdu'nun raksını seyredebilmek için can atarlar, lüks otellerdeki programlarını izlemeye avuç dolusu para harcarlardı. Mısır protokolü de yabancı devlet misafirleri için düzenledikleri programın bir yerine mutlaka Fifi Abdu'yu da ilaveye itina gösterirdi. Mısır Başmüftülüğü önceki gün ve dün öyle bir iş yaptı, öyle bir hataya düştü ve hemen ardından öylesine kıvırdı ki Fifi Abdu'nun dillere destan kıvırmaları bile başmüftülüğün bu kıvırmasının yanında acemi dansözlerin beceriksiz bel ve göbek hareketleri gibi kaldı. Hadise şöyle, Mısır Başmüftülüğü Abdülfettah Sisi'nin verdiği talimat üzerine küresel fetva göstergesi diye bir garabet uydurdu. İslam ülkelerinin fetva merkezi olmaya heveslendi. Müslüman memleketlerde verilen fetvaları bir araya getirip konularına göre sıralamaya, yine konularına göre yüzde hesapları yapmaya ve bu hesaplamaları yayınlamaya soyundu. Sanki fetva müessesesi değil, fetva borsası kurmuşlardı. Yaptıkları falanca konuda verilen fetvaların genel fetvalar içerisindeki oranı yüzde bilmem kaç oldu, falanca alandaki fetvaların oranında da düşüş görüldü gibisinden saçma sapan ifadelerden ibaretti. Sanki fetvadan değil hisse senedinden bahsediyorlardı. Tahvillerin değerlerinin yükselmesi yahut düşmesi gibi fetva değerlerinin iniş çıkışlarını hesaplıyorlardı ve bunlar başmüftülüğün internet sitesinde yayınlanıyordu. Ama oynanan komedinin ardında öyle dine hizmet maksadı falan değil, Abdülfettah Sisi'den gelen Türkiye'ye ve Tayyip Erdoğan'a saldırın emri vardı. Zira küresel fetva göstergesi başlığı altında hisse senedi değeri hesaplarcasına yapılan fetva oranı komedisinde iş dönüp dolaşıyor ve Türkiye ile Erdoğan'a geliyordu. Başmüftülük geçtiğimiz pazar günü tepesinde Başmüftü Şevki Allam'ın bir fotoğrafının yer aldığı internet sitesinde yine böyle bir fetva oranı ve fetva mı, açıklama mı, çamur atma mı yoksa bilim kurgu öyküsü mü olduğu anlaşılamayan destan gibi sayfalar dolusu upuzun bir metin yayınladı. Ama yayının ardından rezil oldu ve birkaç saat sonra Fifi Abdu'ya bile rahmet okutacak şekilde kıvırmak zorunda kaldı. Küresel fetva göstergesine göre Mısır dışında verilen fetvaların yüzde ellisi Erdoğan'ın Libya politikasını destekliyordu ama yüzde ellisi karşıydı. Yine Erdoğan hakkında Mısır ve Suriye konusunda yüzde on beş, Sudan ve Yemen işinde de yüzde on oranında destek fetvaları çıkartılmıştı.
Ne güzel değil mi? Adamlar nasıl becerdilerse becermişler, İslam dünyasında verilen bütün fetvaları güya toparlayıp konularına ve hükümlerine göre tasnif etmiş, sonra da istatistiki hesaplamalarını yapmış ve yayınlamışlardı. İlmi ağırlığı bir zamanlar dillere destan olan Mısır Başmüftülüğü'nün düştüğü vaziyete bakın. Sözünü ettiğim destan misali sayfalar dolusu o upuzun metin işte borsa tabelasını andıran bu fetva yüzdelerinin ardından geliyordu ki aman Allah. Yazıda Tayyip Erdoğan'ın bütün iç ve dış meseleleri fetvalarla hallettiği söylenip, bütün muhalifler kafir ve İslam düşmanlarıdırlar diyen bir fetva aldığı bile iddia ediliyordu. Değil böyle bir fetvayı bu şekilde edilmiş akıl ve mantık dışı bir sözü bilen yahut duyan varsa beri gelsin. Bizden birilerinin ilhamı mı? Başmüftülüğün internet sitesinde yayınladığı ve siyasi demeç mi, kara çalma mı yoksa başka bir şey mi olduğu anlaşılmayan ama fetva ile uzaktan yakından hiçbir alakası bulunmayan tuhaf yazısındaki asıl garabet böyle bin bir iddiadan sonra geliyor ve bir Müslüman memleketin en yüksek dini otoritesine hiçbir şekilde yakışmayan bir ifade yer alıyordu. Mısır Başmüftülüğü Osmanlıların İstanbul'u işgal ettiklerini söylüyordu. Karalama destanında Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması tartışmalarından da bahsediliyor ve beş yüz otuz yedide inşa edilen mabedin dokuz yüz on altı sene kilise olarak kullanıldıktan sonra bin dört yüz elli üçte İstanbul'u işgal eden Osmanlılar tarafından camiye çevrildiği ama bin dokuz yüz otuz dörtte müze yapıldığı söyleniyor ve bugünkü Ayasofya tartışmalarının bir seçim silahı olduğu iddia ediliyordu. İşte bu işgal iddiası üzerine kıyamet koptu. Dünyanın dört bir tarafındaki Müslümanlar yazıya siz ne diyorsunuz? İşgal ne demek? İstanbul'un fethi konusunda peygamberin hadisi olduğunu unuttunuz mu mealinde mesajlar gönderdiler ve başmüftülük dün öğleden sonra bir açıklama yayınladı. Hatasını kıvırmayla tamire çalıştı ama ne kadar kıvırsa da bir türlü beceremedi. Son açıklamada yine Erdoğan'a yükleniliyor. Erdoğan'ın fetva silahını kullandığı ve halifelik iddiasında bulunduğu tekrar ediliyor. Derken asıl kıvırma bundan sonra geliyor. Bir gün önce sarf edilen işgal ibaresinden hiç bahsedilmeden söz Hazreti Muhammed'in hadisine getirilip İstanbul'un fethi peygamberin müjdelediği bir fetihtir. Bunu Osmanlıların büyük Sufi Sultanı Muhammed el-Fatih başarmıştır ama Muhammed el-Fatih ile Tayyip Erdoğan'ın alakası yoktur deniyordu. Bu açıklamaya da dünya kadar yorum gönderildi ama yollanan yorumların en güzeli bence tarih boyunca hiçbir fetva makamı bu kadar çabuk kıvırmayı becerememiştir ifadesiydi.
Mısır'da senelerce yaşayan, sıradan Mısırlıların ne kadar sakin ve iyi insanlar olduklarını yakinen bilen ama hayatlarının rejim tarafından ne hale getirildiğine de şahit olan bir kişi sıfatıyla söyleyeceğim. Tarih boyunca Sünni İslam dünyasının en önemli ilim merkezlerinin başında geldiği kabul edilen ve bu konumlarını birkaç sene öncesine kadar muhafaza eden Mısır Başmüftülüğü ile Ezher camiasının bu hale düşürülmeleri yazıktır, üzücüdür. Ve bu vaziyetin sorumlusu da Türkiye'ye karşı din de dahil olmak üzere her vasıtadan istifadeye çalışan darbe sonrası Mısır yönetimidir. Halen hayatta olan ve ilerlemiş yaşına rağmen nadiren de olsa yine raks eden Fifi Abdu, şayet Mısır Başmüftülüğü'nün bu düzeltmesini gördüyse, eminim Başmüftü Şevki Allam vallahi benden iyi kıvırıyormuş demiştir. Murat Bardakçı, Habertürk. İsmail Yaşa. Skandal Ayasofya Fetvası. Darbecilerin kontrolündeki Mısır Fetva Kurumu, önceki gün Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ayasofya ve İstanbul'un fethiyle ilgili skandal bir açıklama yayınladı. Açıklamada Erdoğan'ın dini ve fetvaları kullandığı öne sürülerek İstanbul'un fethi Osmanlı işgali olarak adlandırıldı. Kurumun Facebook sayfasında yayınlanan açıklamada Ayasofya'nın beş yüz otuz yedi yılında Bizans döneminde bir kilise olarak inşa edildiği ve bin dört yüz elli üçte İstanbul'u işgal eden Osmanlılar camiye çevirinceye kadar dokuz yüz on altı yıl kilise olarak kaldığı ifade edildi. Mısır Fetva Kurumu'nun bu açıklamasının son günlerde Ayasofya'nın yeniden cami olarak açılmasının gündeme gelmesiyle ilişkili olduğunu söylemeye gerek yok. Darbe karşıtı tavrı nedeniyle Türkiye'ye düşman olan Mısır cuntası, Akdeniz'deki denklemde de yine Türkiye'ye karşı Yunanistan cephesinde yer alıyor. Abdülfettah Es-Sisi'nin fetvacıları da böylesine akıl dışı bir açıklamayla Ayasofya konusunda müttefikleri Yunanlılara destek oluyorlar. Darbe yanlısı müftülerin İstanbul'un hadis-i şerifle müjdelenen fethini işgal olarak nitelemesine Arap sokağından o kadar büyük tepki geldi ki, Mısır Fetva Kurumu kısa sürede tükürdüğünü yalamak ve geri adım atmak zorunda kaldı. Kurumun yayınladığı yeni açıklamada İstanbul'un fethinin Peygamber Efendimiz tarafından müjdelenen ve Fatih Sultan Mehmet tarafından gerçekleştirilen büyük bir İslami fetih olduğu belirtildi. Erdoğan'la ilgili ithamlarında ısrar eden darbeci müftüler, Erdoğan'ın fetihle alakası yok diyerek o Cumhurbaşkanına yönelttikleri asılsız suçlamalar konusunda ise geri adım atmadı. Açıklamada Fatih için büyük sufi ifadesinin kullanılması dikkat çekiciydi.
Darbe yanlısı fetva kurulu bu ifadeyle İstanbul'u fetheden komutanın ihvancı olmadığını söylemeye çalışıyor olsa gerek. Türkiye'yi ve Erdoğan'ı karalamak için yayınlanan skandal açıklama o kadar kötü kaleme alınmış ki neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Mısır cuntası Erdoğan'ı dini ve fetvaları kullanmakla itham ederken bu suçlamayı Mısır Fetva Kurumu'na yaptırarak bizzat kendisinin dini ve fetvaları kullandığını göremeyecek kadar kör olmalı. İstanbul'un fethi için işgal derken bunun aynı zamanda tüm İslami fetihleri işgal olarak nitelemek anlamına geldiğinin herhalde farkında değil. İslam alimlerinin zaman içinde değişen koşullara veya kendilerine ulaşan yeni delillere göre fetvalarını değiştirdikleri olmuştur. Fakat işgal olduğu öne sürülen bir olayın sadece birkaç saat sonra fetih olarak nitelendirilmesi görülmüş bir şey değil. Bu bize söz konusu açıklamanın tamamen siyasi saiklerle yapılmış keyfi bir açıklama olduğunu gösteriyor. Ayrıca bir başka şey daha anlatıyor. Müslümanlar hep birlikte gerekli tepkiyi ortaya koyabilirlerse bazı şeyleri değiştirebilirler. Mısır Fetva Kurulu'nun geri adım atmasının tek sebebi sosyal medyada açıklamaya gösterilen yoğun tepki. Bu tür açıklamalar ve skandal fetvalar aynı zamanda büyük bir fırsat. Mısır cuntası gibi halk iradesini gasp ederek Müslüman ülkelerin yönetimlerine çöreklenen çetelerin İslami değerlere nasıl düşman olduklarını darbe yanlısı fetvacıların fetihlere işgal diyen açıklamasından daha güzel anlatacak bir şey olamaz. İsmail Yaşa, Diriliş Postası.